Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. İçimden bir ses şöyle bir şey söylüyor bu arada. İçimden bir ses bana kızdığınızı söylüyor. Yani neden? Şundan dolayı işte böyle beş altı yedi günden beri, belki de on günden beri video atmadığım için içimden bir ses bana bayağı böyle kızdığınızı söylüyor ve bu videonun bildirimiyle şimdi burada da bağdaş kurmazsın yani. <laughs> Tabii ki de kurarım. Ve bu videonun bildirimiyle çok mutlu olduğunuzu söylüyor içimden bir ses bana. Ben bugün size çok güzel bir haberle geldim arkadaşlar. Ben çok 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 istediğiniz için hem de çok uzun zamandan beri istediğiniz için Sizden Gelenler serisi başlatıyorum. Bunu ikinci kez başlatıyorum. Hatırlayanlarınız vardır belki, bilmiyorum. Geçen sene kış aylarında, geçen kış bir kere daha yapmıştım İstanbul'dayken. Şu anda çok istediğiniz için tekrar adresi şimdi size burada da söyleyeceğim. Bu videonun açıklamalar kısmına da adresi bırakacağım. Ee, Instagram'a da story atacağım. Onun haricinde TikTok'tan beni takip etmiyorsanız bu arada TikTok'tan beni takip edin. TikTok'ta da bir video olarak paylaşacağım ve yaklaşık olarak yirmi gün sürdüreceğim bunu. Çünkü TikTok canlısında biraz önce arkadaşlarla konuşurken sizlerden birçoğunuzla şöyle şeyler geldi. Hani bir hafta falan olmasın, beş gün olmasın, süresi uzun olsun diye. O yüzden süresini yirmi gün yapıyoruz. Mesela bugün ayın kaçıymış? Bugün ayın altısı. Bugün altı Mart, yirmi Mart'a kadar süresini tutarız. yirmi altı Mart.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Dileğin matematik buton uyumcular gelecek yine. yirmi altı Mart. yirmi altısına kadar gönderebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi hem TikTok canlı yayınlarında açacağım bu hediyelerinizi. Hepsini birlikte toplayıp evime getirdiğim zaman. Hem de tabii ki YouTube'da da bir video yapacağım bunları açarken. Beni mahcup etmeyecek şeyler göndermeye çalışın, olur mu? Yani manevi anlamda beni çok mutlu edecek şeyler. Resimleriniz, mektuplarınız, bana yazdığınız yazılarınız gibi gibi şeyler. Manevi anlamda olması daha iyi biliyorsunuz. Maddi anlamda olursa beni çok fazla mahcup etmezsiniz diye düşünüyorum. Ben şimdi sizlere hemen o böyle bir videonun heyecanıyla şu an ben. Şimdi buradan bir okuyayım arkadaşlar. Dumlupınar Mahallesi, Reşadiye Caddesi, seksen üç Taksim A. Fatsa, Ordu, Marbella Kuaför. Buradan da Marbella Kuaför'e tekrardan teşekkür ediyorum. Çünkü e, böyle bir şeye vesile oldukları için. Adres kısmını dediğim gibi bulabileceksiniz arkadaşlar. E, bir süredir yoktum biliyorum, kısa bir süredir ama TikTok'a biraz daha zaman ayırmaya çalışıyorum. Neden? Çünkü iki ayda yirmi sekiz bin olduk ve gerçekten inanılmaz bir hızla büyüyoruz. Bu beni çok mutlu ediyor. Keşke sizleri dinleseydim de daha önce başlasaydım. Daha önce siz iki seneden beri söylüyorsunuz çünkü hani bir TikTok hesabı aç, bir TikTok hesabı aç diye. Birazcık geç kaldım. Ama yine de hiçbir şey değişmedi çünkü hep yanımdasınız ve gümbür gümbür geliyoruz. O zaman arkadaşlar ben yavaş yavaş videomun sonuna geliyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Çok çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.